Herkese merhabalar. Şimdi doğada nasıl kuru fasulye yapacağız onun tarifini vereceğim. Güveçte yapacağız. Bunun için akşamdan ıslattığımız kuru fasulyeler. Yapacağınız kişilere göre değişir tabii ki bu ölçüler. Ben 6 kişilik yapacağım. 3 baş soğan, biraz biber, yarım kilo kuşbaşılık doğranmış et, biraz tereyağı, biraz sıvı yağ, salça. Benim salçam Adana'dan geliyor, annem yapıyor. Güzel bir domates karışımlı biber salçası, tuz, karabiber ve kimyon. En sonunda sıcak su ekleyip işimizi bitireceğiz. Öncelikle etimizi kavurmak için ocağı yakıyoruz. Şimdi ocağımıza koyacağız. Bunun için odun kullanıyoruz. Ateşimizi yaktık ve bu odunla güvecimiz yavaş yavaş pişecek ve yemeğimiz olacak arkadaşlar. İşe soğanları küçük küçük doğrayarak başlayacağız. Bu arada odun ateşinde ve güveçte kuru fasulye de gerçekten çok lezzetli. Hem odunun kokusu hem o güvecin kendi kokusu yemeğe bir başka tat, lezzet veriyor. Bu nedenle burada kaldığım sürece güveçte yemeklerimi yapmayı tercih ediyorum.
Tabi böyle küçük yerlerde yaşamanın avantajı ise her şeyin daha tazesine, daha doğalına erişim kolaylığı sağlıyor. Burada da birçok şeye erişim kolaylığı sağlıyor. Şimdi doğradığım soğanları ateşteki yemeğime koyacağım. Soğanlarımı koydum. Şimdi biberlerimi doğrayacağım. Biberlerimi de çok küçük doğramayacağım. Yemeğin içinde görünsün istiyorum. Çok da büyük de olmayacak. Bu ölçüler benim için yeterlidir. Mesela bu ince acı biberleri ise sadece bölüyorum rastgele istediğim gibi. Yalnız biberleri koymadan önce önemli olan salçayı soğan ve etle buluşturmak. Bunu yapacağım.
Birazdan biberlerimi ekleyip birkaç dakikada biberleri bekledikten sonra tuzunu, karabiberini koyup fasulyesini koyacağım. Ve ardından fasulye içindeyken biraz pişecek. En sonunda suyunu koyup kapatacağım. Pişmeye bekleyeceğiz artık. Eminim ki çok lezzetli olacak. Bu ikinci yapışım burada Çanakkale'de. Gerçekten efsane oluyor. Olaya bir ruh katıyor, biliyor musunuz? Şimdi biberlerimi de koyuyorum. İsteğe bağlı, acılı acısız. Tabii ki kuru fasulyenin yanında önerilen en güzel yan yemek pilav. Pilavı da yine ocağın üzerinde yapabiliriz. O da çok basit. Tereyağı, şehriye, pilav, tuz, karabiber. Ben biraz da biberiye ekliyorum tazeden. Sonra demlemeye alıyoruz ve muhteşem bir yemek çıkıyor. Bugün kişi sayımız fazla, 6-7 kişi olacağız. O yüzden biraz daha büyük boyutlarda yemek hazırlıyorum arkadaşlar. Şimdi son aşamadayız. Bir süre karıştıracağım. Sonra baharatını atacağım ve suyunu ekleyeceğim arkadaşlar. Suyunu ekledikten sonra karıştırıp demlemeye alacağım. Evet. Bu sesi duyduktan sonra suyumuzu ekliyoruz. Şimdi baharatımızı ekleyeceğiz. Karıştırdım hepsini.
Tabii burada ateşin keyfini çıkarıyoruz. Özellikle akşamları çok güzel oluyor. Bu kuzinenin hikayesi de evi satın aldığım Hüseyin arkadaş yapmış. Bir gün köyden gelirken çöpte bir kuzine görüyor. Ve kuzinenin üstünü söküp gelip taşla destekleyip bu yeni kuzineyi yapıyor. Vallahi sağ olsun bu dönüşüm fikriyle ben de her gün burada yemeklerimi yapıyorum. Çok da güzel oluyor. Çok basit ama çok geleneksel bir mutfağa dönüşüyor. O yüzden teşekkürler. Şimdi pilavı yapacağız basitten. Tenceremize tereyağını alıyoruz arkadaşlar. Ocağın hemen yan tarafında tereyağını eritip içerisine göz kararı bu kadar şehriye koyacağım. Bunları kavuracağım. Bunlar kavrulurken şehriyemizi koyduk. Bunu biraz daha çabuk pişsin diye hemen sola alıyorum. Daha burada bez yok arkadaşlar. Bunlarla tutacak yapıyoruz ahşapla. 1-2 dakika şehriyenin renk değiştirmesini bekleyeceğiz. Hemen akabinde ise pirincimizi koyacağız. Pirinçle de biraz kavuracağız. Sonra tuzunu, karabiberini koyup demleyeceğiz. Daha önceden yıkadığımız pirinçleri ekleyeceğiz arkadaşlar. Pirinçleri ekledikten sonra tuzunu, karabiberini atıyorum. Pilav yapmak hem çok basit hem çok besleyici. Özellikle bugünlerde bu inşaat işi yaptığımız için şeker açısından, enerji açısından fazla. Bu nedenle Anadolu'nun da vazgeçilmez yiyeceklerinden bir tanesi. Tabi uzak doğu kökenli bir tahıl, pirinç. Çin gibi, Japonya gibi, Kore gibi kültürlerin yüzyıllardır, hatta bin yıllardır kullandığı bir malzeme. Şimdi pirincimiz de yavaş yavaş kendini toplamaya başlayınca suyunu ekleyeceğim. Dediğim gibi benim de sırrım bu gördüğümüz biberiyeler. Bunlardan koyacağım içerisine. Suyla beraber karıştıracağım. O güzel bir aromatik bir koku verecek pilavımızın içerisine.
Şimdi yaklaşık bir 15 dakikada pilavımız olur. Fasulyemizi bekleyeceğiz. Bu arada pilav da demlenmiş olacak. Muhteşem bir yemek olacak arkadaşlar. Vallahi yemeğimiz oldu arkadaşlar. Hem de çok güzel oldu. Şimdi pilavımızdan koyalım. Her iki yemekte de çok güzel bir odunun verdiği tütsü ve güveç kabındaki o tat yemeğe geçmiş, muhteşem olmuş arkadaşlar. Gerçekten keyifle yiyebileceğimiz bir yemek. Görüşmek üzere. Eğer videoyu beğenirseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha birçok videoyla sizlerle olacağım. Ayhan Kalyan.